Ufaktan başlayalım. Herkese selam arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün yine ZULA V S günlüklerindeyiz. Karşımda, yanımda e, C R D Reis var. Dlive yayıncısıdır kendisi. E, tam karşıda görüyorsunuz, şu tarafta bakın. Hakan'ım hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk kardeşim benim. Nasılsın?
Sağ olasın, seni sorman. Sen nasılsın? İyisin umarım.
Çok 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 teşekkür ederim. Vallahi iyiyim ben de. Beni de buraya davet ettiğin için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Rica ettin, kırmadın, geldin. Yani yok deyip de şey yapabilirdin. Yani kırmadın bizi, geldin.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Bu ufaktan yani başlayalım.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar e, yüklenirken de söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone e, like atmayı, yorum atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileyelim şimdiden.
Hadi bakalım.
Abi geç, e, geç senden önce Salih abiyle oynadık var ya. Adam, adam bizi hem güldürdü hem oynadı, yemin ederim var ya.
<laughs>
Öyle böyle değildi ya.
Secure the bomb site.
Kanka bomba falan var mı?
E, istediğin her şey. Sniper, taarruz, ne ararsan.
Tamam.
Bizde sınır yok. Şart yok, sınır yok.
Peki.
Oo.
Hızlı başlayış oldu bu biraz ha.
Gladio win.
Bu, bu senin için bir hızlı başlayış oldu. Tabii bizde eğim yok, ayrı mesele.
Secure the bomb site.
<laughs>
Kanka ben de şu an ilk maçım daha hani az önce bir iki dakika kadar bir girdim. Bu ikinci maç diyebilirim.
Gene sen ona da girdin. Yani biz ona da pek fazla şey yapamadık. Ama her şeyin bir ilki vardır.
Bir tane bir tane bomba ben atayım.
Anam. La aga be.
Gladio win.
<laughs>
Ben seni hala o kapıda zannediyordum.
Kanka.
Secure the bomb site.
<clears throat>
Ama benim adım...
Sniper'ı Sniper'ı hiç beceremiyordum.
Heh, söyle buyur.
İnat ettim. Paso sniper oynadım ama ilk oynadıklarımda hep böyle şeydim. Yani ciddi söylüyorum sıfıra yirmi gittiğim günleri biliyorum ya sniper'da.
Sen yine sıfıra yirmi gittiğin zamanları aga aga be.
Gladio win.
Ay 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 ay. Ben o bombayı düşünmedim ama ya.
Secure the bomb site.
Bu yakışmadı. üç sıfır mı? üç sıfırdan çevirir miyiz? Çeviririz be.
Hadi bakayım.
Ney? O neydi öyle?
Gladio
<laughs>
Bir dakika abi, o neydi öyle? Görmemde
Kanka
Secure the bomb site.
vurması bir oldu. O neydi öyle? Abi aimsiz, şunu anlıyorum şu anda. Aimsiz girmeyin abi. Aimsiz girerseniz sonu bu oluyor.
bir canım kaldı kanka, haberin olsun.
O zaman Kolsuzluğun dibindeyiz.
Aga be.
Zula win.
O kolsuzluğun dibiydi bendeki.
<laughs>
Sen de nasıl bir can kaldı?
Secure the bomb site.
Benim orada orada o bombayı tam oturttum diye düşünüyorum orada ya.
Bir canım kaldı. Yani ilk bombam fazla değildi. İkinci bombam bayağı bir canımı götürdü.
İlk bombam biraz daha düşüreydi. O bir can değil o. Selamun aleyküm olurdu.
Direkt bombaya patlar. Direkt bombaya.
Hey.
Aga be.
Aga be.
Zula win.
Geliyor geliyor.
Dedim ilk vuruşta.
Comeback mi geliyor?
Bu işler hiç belli olmuyor.
Secure the bomb sites.
Peki neyse son el gelsin o zaman diyeceğim. Demeyeceğim.
<laughs> Söyle söyle.
Şimdi demeyeceğim. Yo yo demeyeceğim. Son eli bekle.
Peki.
Ama bir bomba at ya. Bir bomba ataydık ya.
Gladio win.
Ha? Ben bir
Ya ben ben de bomba atmak istiyorum ama geç çıkmak istemiyorum bir yandan da.
Secure the bomb site.
Vallahi bir sürpriz deneyeceğim.
Dur. Ben de sana bir bomba atacağım. Bakalım. Bakalım. Bir bomba da benden sana gelsin. Olmaz mı?
Olur, dene bakalım gelirse.
Gelirse ölürsün zaten. Ben sana söyleyeyim. Gelmedi kanka.
Ya yapma ya, kaçamadım
Ama ama
Gladio win.
ya.
ama mermimden kaçamazsın kanka. Oo, taarruz çekmiş.
Ağırmış.
Secure the bomb site.
Yo, taarruz değil o. Sniper.
Değil mi? M P, M P yetmiş altı S.
Ha, tamam, sniper sonuç olarak.
Tabii sıkıntı yok. Oyna kanka. Ben taarruz zannettim de o yüzden.
Son el. Benim almam bunu şart ki biraz rahat girebileyim. Aha, iyi oturdu orada. Ney?
Gladio win.
O neydi la öyle? Neredeydin, görmedim bile.
Half time.
Kafa bundaydım kanka. Şurada. Aa, buradaydım.
Allah Allah. Lan ne ara geçtin oraya ki görmedim ben orada. Aga be, benim yaptığımı yapmış orada.
Plant and explode the bomb.
Ha, şimdi ben karşıya geçtim. Nanenin kralını yedim mi? Yedim.
Ben bomba atmıyorum.
Allah'tan atmadığın halinde.
Yok yok, burada atmıyorum. Burada geç çıkmamaya bakman lazım kanka. Tamam çık çık. Hadi çık. Bekliyorum kanka, gel. Aha çıkmışsın.
Lastik mi? Aynen. E ben seni çıkaracağım ki oradan. Çık bakayım.
Çıktım.
Leader killer. Zula win.
Çok geç kaldım ya. Benden önce bastın.
Mini saniyeyle, mini saniyeyle
Kanka sana bir...
Plant and explode the bomb.
kurtarıyor, kurtarıyorsun orada, biliyor musun? Milisaniye bak. E,
Ekran ne senin kanka?
derken ya benim iki bin dokuz yıllarından kalma eski bir eski bir monitör ya.
Monitör? Monitör.
Sene bin dokuz yüz çift sıfırlardan.
Ben
Senin kafan zannediyorum onu. Öleceksin bak. Öldü. Kanka geliyor. <laughs>
gördü. Aga be. Al işte aynı şekilde sen vurdun beni.
Gladio win.
Bu silahla hiç oynayamıyorum kolay.
Allah'tan oynayamıyorsun.
Plant and explode the bomb.
Yok. Ya yakın mesafede onu beceremiyorum. Ciddi söylüyorum. Beceremiyorum.
Yakın mesafede hangi sniper'la alabilirsin ki?
Kar.
Ya onu sayma. O Sovyet sniper'ı. Yapma be. O bombayı atayım diye hak yoluna giderken bok yoluna gittik.
Gladio win.
Aa oldu dokuz üç.
<laughs>
Senin için sona. Bıç geliyor musun bana?
Plant and explode the bomb.
Geliyorum. Ama pek beceremem bıçağı. Geliyorum ama. Bombamı da atıyorum. Şöyle yanlış atmayalım.
O zaman biz de şuraya atalım bombayı.
Gel kanka. Hiç beceremem bıçağı ama hadi hayırlısı bakalım.
Ben de pek beceremiyorum. Bakma öyle. Hayır. Geç kaldım basmakta.
Gladio win.
Basmakta geç kaldım.
You lose.
Aga be.
Güzeldi. Güzeldi.
Güzeldi de bu sonuç beni açmadı. Ben bunun rövanşını senden isterim.
Tamam. O zaman sen bu sefer yer değiştirelim. Sen bu tarafa geç, ben bu tarafa geçeyim.
Ee, bunu yakın bir zamanda yapalım.
Ben bu tarafa.
Bunu yakın bir zamanda yapalım. Videoyu sonlandıralım çünkü.
Eyvallah. Eyvallah kanka.
Bunu yakın bir zamanda seninle yapalım.
Ellerine sağlık.
Ee, senin de eline sağlık. Güzeldi. Eğlendim ama biraz daha çok beni ezdin gibime geldi. Şuraya bak, ona üç nedir ya? <laughs> Neyse.
Ama maç maç aim'in yok. Direkt maça girdin kanka, ondan olabilir yani.
Yani eğim yok, maça girdik sen ısındın derken yani.
Yani.
Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun sonuna gel- gelmiş bulunmaktayız. Ekleyeceğim bir şey var mı kankim? Seni bekliyoruz. Sen de bize ekleyeceğim varsa söylersen.
Vallahi kanka şu an e, bizi izleyen herkes Sefa'ya bir like atarak, bir abone olarak destek verirse seviniriz. Like ve abone.
Ee, bu arada e, kanalın da linkini atacağım. Hem yayın kanalının, senin hem yayın kanalını hem de YouTube'a başladığını biliyorum.
Evet. Ben de yeni yeni başladım YouTube'a.
Ee, YouTube kanalının da linkini atacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim Sefam.
Kırmadın bizi.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.